Merhabalar, bugünkü konumuz akü lambası. Araçlarda akü lambası neden yanar? Ya da neden yanıp yanıp söner? Ya da neden kızarır? Çünkü farklı farklı yanma sebepleri var. Sorun nereden kaynaklıdır ve bu sorunun çözümü için neler yapabiliriz? Bunları anlatacağız. Ama öncelikle bu lambanın olması gerektiği gibi yanması ve sönmesi nasıl gerçekleşmelidir? Hazırladığımız videoya bir göz atalım. Araçlarda akü lambası kontağı açtığımız zaman normal şekilde yanması şu şekildedir. Aracınızda akü lambası kontağı açtığımız zaman yanmaya başlayacaktır. Akü lambası kontağı çevirdiğimiz an itibariyle ise motor dönmeye başladığı an elektrik üretmeye başlayacak ve sönecektir. Stop ettiğiniz anda ise geri yanmaya başlayacaktır. Eğer aracınız çalışıyorken bu lamba yanıyorsa aracınızın şarj dinamosu şarj etmiyor demektir. Bazı durumlarda tabii bu şekilde direkt yanmayabilir. Hafif kızarık şekilde yanabilir. Yanıp yanıp sönebilir. Frene basınca yanmaya başlayabilir. Gazdan ayağımızı çekince yanar. Gaz verince yanmayı keser gibi birçok farklı e, şekli de vardır. Bunları zaten videomuzda anlatacağız.
Bu videoda gördüğünüz gibi yanıp sönmüyorsa ya da kızarma yapıyorsa, hafif yanıyorsa, bazı durumlarda yanıyorsa gaza bastığınızda, gazdan ayağınızı çektiğinizde, rölantide, ışıkta beklerken, frene bastığınızda vesaire. Aracınızın şarj dinamosunda bir arıza olduğu akla gelir. Direkt yanıyorsa aracınız tamamen şarj etmeyi kesmiş olabilir. Yani akünüzün hiçbir şekilde şarj edilmediği ve aracın tüm elektrik gereksinimi akü tarafından karşılandığı anlamına gelir bu lambanın yanması. Ve bu lamba yandıktan sonra akü çok kolay ve hızlı bitecektir ve bittiğinde yolda kalacaksınız demektir. Eğer bazen yanıyorsa bunun farklı farklı sebepleri vardır. Örneğin araca gaza bastığınızda kesilen ama rölantide yanan arıza, akü arıza ışığından bahsedelim. Bu şu anlama gelir. Araç rölantide çalışıyorken elektrik şarj akımı çok az. Gaza bastığınızda rotörün devinimi arttığı için normal gerektiği kadar şarjı alıyor demektir. Bu arızalanmaya başladığının ilk işaretidir diyebiliriz. Bu gibi arızalarda rölantide çok sönük kızarma dediğimiz akü lambası kızarır. Gaza bastığınızda söner. Aynı zamanda ışıkta beklerken frene basınca akü lambasının yandığı görülmektedir. Ki bazı arızalarda da akü lambası yanmaz. Aküye çok fazla yüklendiğinizde, yani araçta elektrik akımı çeken çok fazla şey olduğunda da yanmaya başlar. Buna bir örnek verecek olursak klimayı açtığınızda akü lambası yanıyor olabilir. Farları açtığınızda yanıyor olabilir. Buna birçok örnek verilebilir. Yani araçta elektrik tüketen ekstra bir donanım açtığınızda akü lambanız kızarıyorsa ya da yanıyorsa bunun anlamı şarj dinamosunun yeteri kadar aküye şarj göndermediğidir. Ve bunu nasıl tespit ederiz? Bunun yön-, tespit yöntemi oldukça basittir. Araç stop halindeyken, çalışmıyorken akü ölçülür.
Daha sonra araç rölantide çalışıyorken akü yine ölçülür. Aküye gelen elektrik miktarı bu şekilde görülerek şarj dinamosunun yeteri kadar akımı aküye gönderip gönderilmediği tespit edilir. Genellikle sorun yüzde doksan dokuz nokta dokuz şarj dinamosu kaynaklıdır. Şarj dinamosu neden arızalanır? Bunu ayrı bir konumuzda detaylı olarak işleyeceğiz. Yalnız kısaca bahsetmemiz gerekirse şarj dinamosunun içinde konnektörler bulunur, kömürler bulunur, içinin sargısı bulunur. Bu kısımlarda arıza gelişmiş olabilir. Şarj dinamosunun dış çerçevesi, yani dışı yarılma, çatlama gibi sorunlar oluşabiliyor. Şarj dinamosunun üstünde direksiyon power'ı gibi farklı parçalar olabiliyor. Bu parçalardan şarj dinamosunun içine sıvı akabiliyor. Bu, bu nedenle bir arıza gelişmiş olabiliyor. Şarj dinamosunun rulmanı bozulabiliyor ve kilitlenebiliyor. Bu nedenle şarj araç şarjı kesebilir. Şarj dinamosu gergi kasnağı gevşek olabiliyor. Şarj dinamosunun devinim aldığı kayış kopabiliyor. Bu nedenle şarj araçta kesilebiliyor. Ve bunu, e, farklı farklı birçok nedene bölünebilir. Yani şarj dinamosunda oluşan bu tip arızalar şarj dinamosunun elektrik akımını kesmesine neden olacaktır. Sizin aracınızda da bu nedenle farklı farklı gelişen arızalar oluşabilir. Bunları merak ettiklerinizi bize sorabilirsiniz. Aracınızda var olan arızayı detaylı olarak anlatarak araç marka modeliyle beraber aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Yazılan sorulara genellikle aynı gün içerisinde cevap vermeye çalışıyoruz. Yalnız abonelerimizin sorduğu sorular daha öncelikli olarak cevaplanıyor. Bu yüzden hem kanalımıza destek olmak hem de sorularınızın hızlı yanıtlanmasını isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.